Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. onuncu sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık özet konu anlatımı ile karşınızdayım. Çalışmamızı M E B'in yayımlamış olduğu senaryodaki konulara göre hazırladım. Faydası olacaktır inşallah. Bana desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım.
Arkadaşlar, yazılıya hazırlık konu anlatım videomuzu bitirdikten sonra yazılı çalışma örneğimize bakabilirsiniz. Bu videoya ulaşmak için sağ üst köşede çıkan linke tıklayabilir veya Cebrail Hocam kanalından bu videoya ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar.
Din, kültür ve sanat. İnsanların tarihi ve toplumsal gelişme süreci içinde oluşturdukları ve gelecek nesillere aktardıkları dil, din, bilim, felsefe, sanat, ahlak, hukuk, örf ve adetler gibi vasıtaların ve düşünce tarzlarının bütününe ne diyoruz? Kültür diyoruz. Yazalım hemen. Kültür. Belli bir topluluk veya uygarlığın zevk ve anlayış ölçülerine uygun şekilde duygu, tasarı, güzellik ve buna benzer anlatımı ile bu anlatımda kullanılan yöntemlerin tamamına da ne diyoruz? Sanat diyoruz. Bu da sanatın tanımı. Kültür ve sanata etki eden faktörler insanların yaşadıkları doğal ve sosyal çevre ile bağlı oldukları inanç, düşünce ve özgürlük gibi manevi unsurlardır. Sahip olduğumuz kültür tarihsel süreç içinde milletimiz tarafından oluşturulmuştur. Eşyada asıl olan ibahadır, mübahlıktır. Ne demektir? İbaha özü itibariyle bir şeyin yapılmasının, üretilmesinin, kullanılmasının, alınıp satılmasının helal oluşudur. Helal oluşudur. Bu ilke sanat alanında da geçerlidir. İslam'ın inanç esaslarına ve hükümlerine aykırı bir durum içermedikçe veya harama yol açmadıkça helal kabul edilir. Kur'an'a bağlılık ve hayranlıkları Müslümanları duygularını ifadeye yönlendirmiştir. Bu da kültür ve sanata etki etmiştir. Mimari. İslam medeniyetinde sanatın en önemli kolunu mimari oluşturur. Müslümanların estetik ve güzellik anlayışı, inşa ettikleri cami, medrese, saray, han, hamam, kervansaray gibi yapılarda kendisini göstermiştir. Hat, tezhip ve minyatür. Güzel yazı sanatıdır. Bu sanatı uygulayan sanatçıya hattat denir. Nedir bu? Bu hattır. Musafların cilt kapaklarını ve sayfa kenarlarını boya ve yaldız ile süsleme sanatıdır. Bu da nedir? Tezhiptir. Tezhip. Tezhiple uğraşan kişiye ne denir? Müzehip denir. Müzehip. Çoğunlukla yazma kitaplarda kullanılan, ışık, derinlik ve gölgeyi yansıtmayan küçük ve renkli resim sanatına da ne denir? Minyatür denir.
Minyatür. Minyatürle uğraşan kişiye ne denir? Nakkaş denir. Nakkaş. Elde hazırlanmış boyaların öd ve su ilavesiyle ayarlarının yapıldıktan sonra yoğunlaştırılmış su üzerine serpilip kağıda transfer edilmesiyle oluşan sanata da ne diyoruz? Ebru diyoruz. Ebru sanatı. Edebiyat. Bir milletin duygu, düşünce ve değerlerinin dil aracılığıyla aktarılmasını sağlayan sanattır. Neyin tanımıdır? Edebiyatın tanımıdır. Edebiyat. Müslümanlar edindikleri bilgileri kitaplar yazarak kayda geçirmişlerdir. İlmi eserlerle birlikte şiir, roman, hikaye ve deneme gibi ürünleri de meydana getirmişlerdir. Sözlü edebiyatta ise vaaz, hutbe, sohbet gibi dini konulu konuşmaların yanında münacat, naat, mesnevi, ilahi gibi nazım türlerini de geliştirmişlerdir. İslam etkisiyle oluşan edebiyat ürünleri ikiye ayrılır. Türk halk edebiyatı ve divan edebiyatı. Türk halk edebiyatına örnekler yazalım. İlahi, nefes, nutuk, devriye ve şatiye. Bunları örnek verebiliriz. Divan edebiyatına ise mevlid, miraciye, tevhid, naat ve hilyeyi örnek verebiliriz. Musiki, duygu ve düşünceleri belli kurallar dahilinde uyumlu seslerle anlatma sanatıdır. Nedir bu? Musikinin tanımıdır. Musu, musiki. İslam toplumu Hazreti Peygamber döneminden itibaren musiki ile ilgilenmiştir. Hazreti Peygamber Kur'an'ın güzel sesle okunmasını teşvik etmiş ve ezanın güzel sesli kimseler tarafından okunmasını istemiştir. Ayrıca insanların düğün gibi zamanlarda da musiki eşliğinde ölçülü biçimde eğlenmelerine izin vermiştir. Tasavvuf musikisi ikiye ayrılır: cami musikisi ve tekke musikisi. Cami musikisinin örnekleri nelerdir? Ezan, günlük beş vakit duyduğumuz, mevlid, tekbir, salat ve selamlar. Salat ve selamlar. Tekke musikisine örnekler nelerdir? İlahi, naat, mersiye. Bunları örnek verebiliriz. Din ve ekonomi. Yani ekonomi de İslam dininin ilkelerinin ve kurallarının olduğu alanlardan biridir. Bu ekonominin diğer adı olan iktisattan bahsetmiş. İktisat. İktisat, ekonomi de İslam dininin ilkelerinden kuralların olduğu alanlardan biridir. İnsanlık tarihi kadar eski olan ekonomik hakların korunmasına İslam dininde büyük önem verilmiştir. Bunlar arasında mülk edinme, çalışma, emeğin karşılığını alma, miras gibi haklar vardır.
İslam'ın ekonomik hayatta uyulması gereken ilkeleri vardır. Bunları şu maddeler halinde sıralayabiliriz. İslam dininde insan çalışma ve mülk edinme hakkına sahiptir. İslam dinine göre ticaret yapmak serbesttir. Fiyatlara müdahale etmemek esastır. Alışveriş ve sözleşmelerde açıklık esastır ama fiyatlara müdahale etmemek derken toplumun yararına olacak şekilde. Her iş ve davranışta dürüstlük esastır. Görevi hakkıyla yerine getirmek, işi düzgün yapmak, çalışanın hakkını da tam ödemek esastır. Akitlerin yani yapılan anlaşmaların ve verilen sözlerin yerine getirilmesi esastır. Muhtaç olana yardım etmek esastır. Mal ve hakkın korunması esas olup buna zarar veren her türlü söz, iş ve davranış yasaktır. Tutumluluk esas olup israfın her türlüsü nedir? Yasaktır. İslam dini ekonomik hayatla ilgili olarak insanların yararına olanları emir ve tavsiye ederken zararına olanları da yasaklamaktadır. İslam ahlakının konusu ve gayesi. İnsanın yaratılışından gelen özellikleriyle insanların iyiliğini ve mutluluğunu hedef alan kuralların hayata geçirilmesiyle kazanılan iyi ve güzel davranışlara ne denir? Ahlak denir. Ahlakın pek çok çeşidi vardır. Teorik ahlak, pratik ahlak, bireysel ahlak, sosyal ahlak, siyasi ahlak, iş ve meslek ahlaki gibi. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. İslam dini hemen her konuda insanı temel alır. Evreni insan için yaratan Allah-u Teala dini insan için göndermiş, kitaplarını insan için indirmiştir. Yani İslam ahlakının konusu insandır. İslam ahlakının gayesi ise insanı iyiliğe yönlendirip kötülükten uzak tutarak Rabbine karşı salih bir kul, ailesine, toplumuna yararlı ve güzel ahlaklı biri haline getirerek kişileri olgunlaştırmaktır. Yani salih kul yapmaktır. İslam ahlakının gayesi iyi bireyler yapmaktır. Ahlak ve terbiye ilişkisi. İnsanın diğer insanları değiştirmek, geliştirmek, mükemmelleştirmek için yaptığı çalışmalara veya faaliyetlere ne denir? Terbiye denir. Bireyin sahip olduğu ahlaki tutum ve davranışlar onda sonradan terbiye yoluyla elde edilmektedir. Dolayısıyla ahlak ve terbiye kavramları arasında yakın bir ilişki vardır. Allah iyi ve kötü huyları insanın doğasına yerleştirmiştir. Onları terbiye etme işini de insana bırakmıştır. Bu durum kişinin istediğinde ve iyi bir eğitim aldığında ahlakını güzelleştirebileceği gibi kötü bir terbiye ile de ahlakını kötüleştirebilir. İslam ahlak terbiyesi öncelikle kişinin olumsuz duygularını yönetebilmesini amaçlar. Kişinin düşüncelerini kontrol edip yönetmesini amaçlar. Hedeflerinden biri de bireye davranışlarını yönetebilme becerisi kazandırmaktır. Temel amaçlarından bir diğeri ise bireye iradesini yönetebilme becerisini kazandırmaktır.
İslam ahlakında yerilen bazı davranışlar. Kişiye ve topluma zarar veren her türlü davranış dinimizce kötü kabul edilmiş ve yasaklanmıştır. Bunlar nelerdir? Yalan, iftira, tecessüs yani mahremiyetin ihlali, tecessüs, gıybet, haset etmek, suizan, hile ve israftır. Bu kötü davranışların yoğun olduğu toplumlar huzursuz toplumlardır. İnsanların birbirine saygısı yoktur. Ama bunların olmadığı, güzel davranışların olduğu toplumlar ise mutlu ve huzurlu toplumlardır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, ellerinizi başkalarına zarar vermekten uzak tutun. Yalanla başlayalım. Başkalarını aldatmak amacıyla bilerek veya gerçeğe aykırı olarak söylenen söze yalan, söyleyene de ne denir? Yalancı denir. Allah-u Teala bir ayet-i kerimesinde diyor ki bizlere, ey iman edenler, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz diyor. İftira, bir kimseye asılsız ve amaçlı olarak haksız bir şekilde suç, nitelik veya davranış isnat ederek onun onur ve kişiliğiyle oynamaktır. Allah-u Teala bir ayetinde buyuruyor ki, kim kasıtlı veya kasıtsız bir günah kazanır da sonra onu bir suçsuzun üzerine atarsa muhakkak ki büyük bir iftira ve apacık bir günah yüklenmiş olur. Mahremiyetin ihlali tecessüs. Tecessüs yani insanların evlerini gözetlemek, eksiklik ve kusurlarını araştırmak, gizli hallerini ve sırlarını öğrenmeye çalışmak, onların özel hayatlarına müdahale olduğundan mahremiyeti ve kul hakkının ihlalidir. Allah-u Teala bir ayeti kerimesinde ey iman edenler, birbirinizin gizli hallerini araştırmayın buyuruyor. Gıybet, kendimiz hakkında söylediğinde hoşlanmayacağımız bir şeyi başka birinin arkasından söylemeye, onu incitici ve küçültücü sözlerle anmaya denir. Allah-u Teala yine bir ayet-i kerimesinde arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay haline diye yapmış olduklarının çok kötü bir davranış olduğunu belirtiyor. Haset etmek, kıskançlık, çekememezlik anlamına gelir. Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Bir insanın kalbinde iman ile haset bir arada bulunmaz. Kıskanç olmayacağız ama imrenebiliriz, gıpta edebiliriz. Bir kişi başarılıysa, güzel bir davranışı varsa biz de onun gibi olmak için ona imrenebiliriz. Ama kıskançlık kötü bir davranıştır, çekememezliktir haset etmek. Suizan. Zan, başkaları hakkında bilgiye değil, tahmini ve kanıya dayanan, doğruluğu ya da yanlışlığı kesin olarak kanıtlanmayan kanaat ve düşüncedir. İkiye ayrılır: hüsnü zan ve suizan. Hüsnü zan güzel bir şeydir, suizan kötüdür. Suizan nedir? Tanıdığımız veya tanımadığımız kişiler hakkında olumsuz düşünmemiz kötü bir zandır. Buna da suizan denir. Eğer tanımadığımız veya da tanıdığımız kişiler hakkında olumlu düşünürsek hüsnü zan, olumsuz düşünürsek suizandır.
Allah Teala bir ayet-i kerimesinde ey iman edenler, insanlar hakkında fazla zan beslemekten kaçının. Çünkü bazı zanlar günahtır. Kesin bilgi olmadığı için tahmine, tahmine dayandığı için arkadaşlar, eğer bir kişi hakkında suizan yaparsak tersi çıkarsa ona iftira atmış oluruz, onun hakkına girmiş oluruz. Hile yapmak, hile insanları aldatmak, yanıltmak, menfaat sağlamak için bir şeye değersiz bir şeyi karıştırmaktır. Peygamber Efendimiz bir hadisinde hile yapıp aldatan bizden değildir. Bizi aldatan bizden değildir demiştir, hatırlarsınız. İsraf, gereksiz yere harcamak, saçıp savurmak, ölçüyü aşmak, aşırı gitmektir. İslam israfı, aşırılıkları yasaklar, tutumlu ve ölçülü olmayı öğütler. Allah Teala ne diyor? Yiyin için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Kur'an'dan mesajlar Hucurat Suresi on bir ve on ikinci ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler, içinizden bir topluluk bir başka toplulukla alay etmesin. Bilemezsiniz, belki alay edilen taraf alay eden taraftan daha hayırlıdır. Kadınlar da başka kadınlarla alay etmesinler. Yine bilemezsiniz, alay edilenler alay edenlerden daha hayırlı olabilir. Kendinizi küçük düşürmeyin ve birbirinizi hoşlanmayacağınız lakaplarla çağırmayın. Hucurat Suresi on birinci ayetimizden çıkaracağımız mesaj, toplumda barışı, düzeni, birlik ve beraberliği, kardeşçe dayanışmayı olumsuz etkileyen davranışlardan bazıları bu ayette konu edilmiştir. Bu davranışlar insanlarla alay etmek, onlara lakap takmaktır. İnsanların kusurlarının olması onlarla alay edilmesini gerektirmez. Çünkü Allah katında kimin nasıl değerlendirildiğini kimse bilemez. on ikinci ayetimize bakalım. Ey iman edenler, insanlar hakkında zannın birçoğundan kaçının. Çünkü bazı zanlar günahtır. Birbirinizin gizli hallerini de araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten de sakının. Şüphesiz Allah tövbeleri çokça kabul etmektedir. Onun rahmeti ve merhameti sonsuzdur. on ikinci ayetten çıkaracağımız mesaj da bu ayette başkaları hakkında kötü zanda bulunmak, yani suizan yapmak, insanların gizliliklerini araştırmak, yani tecessüs, mahremiyetin ihlali ve gıybet etmek yasaklanmaktadır. Bunlar da toplumdaki huzur ve güven ortamını bozan, Müslümanların kardeşlik bağlarının kopmasına neden olan kötü davranışlardır. Böylesine kötü davranışlarda bulunanların Yüce Allah'tan tövbe etmeleri istenir. Dini yorum farklılıklarının sebepleri. Peygamber Efendimiz zamanında insanlar soruları olduğunda peygamberimize sorardı. Güzel bir şekilde cevap alarak soru işareti akıllarından giderdi. Peygamber vefat ettikten sonra İslam sınırlarının gelişmesiyle farklı kültürdeki insanlar da Müslüman oldu. Kimisi İslam'a laf çalmak için ya da onu küçük düşürmek için sorular sordu. Kimisi de yeni Müslüman olduğu için merakından soru sordu. Ama artık peygamber olmadığı için istedikleri cevapları tam alamıyorlardı.
Ve her insan farklı olduğu için alimler kendilerine göre yorumluyorlardı. Bunun gibi bazı sebeplerden ötürü dini yorum farklılıkları ortaya çıkmıştır. Bunlar nedir? İnsan unsuru, sosyal sebepler, siyasi sebepler, coğrafi ortam, kültürel ortam ve dini metinleri yorumlama. Din ve din yorumu arasındaki farklar. Dinin kaynağı Allah'tır. Dinin yorumunun kaynağı ise insandır. Din zaman, mekan ve kişiye göre değişmez. Ama dinin yorumu zamana, mekana ve kişiye göre değişir. Dinde yanlış olmaz. Dini yorumlarda kişi hata yapabilir. Dini yorumlarla ilgili bazı kavramlar. Mezheple başlayalım. İslam dininin bütün hükümlerini bilip tespit etmede yetkin olan ve müçtehit denilen alimin dinin ayrıntılarına ait hususlarda kendine has metotlarla ortaya koyduğu görüşlerin toplumuna ve bu görüşlerde ortaya çıkan yorum ve anlayış ayrılıkları sebebiyle oluşan sistemi ifade eder. Mezhep bir yoldur. Her bir alim kendi yoluna göre soruları cevaplamıştır. İtikat, dinin inançla ilgili esaslarını ve ilkelerini ifade eder. İnanmakla ilgilidir. İslam'ın iman şartlarıyla ilgilidir arkadaşlar. Allah'a inanmak, peygambere, kitaplara, buna benzer gibi. Fırka, İslam düşünce tarihinde itikadi konularda kendilerine özgü görüş ve düşüncelere sahip olan ekollere denir. Fıkıh, İslam'ın ibadetler, ticaret, evlilik, boşanma, aile hukuku, miras gibi hükümlerini dayanaklarıyla birlikte ortaya koyan ilim dalına denir. Fıkıh yapan alime de ne denir? Fakih denir. Mezhepler, yorum farklılıkları aynı ışığa giden farklı yollar olarak düşünebiliriz ama hepsi aynı kaynağa gidiyor. İslam düşüncesinde itikadi ve siyasi yorumlar. İslam düşüncesinde inançla ilgili tartışmaların sistemli hale gelmesiyle oluşan ve yaygın olarak bilinen siyasi itikadi yorumlar iki ana ekol halinde ortaya çıkar. İslam düşüncesinde siyasi ve itikadi yorumlar ehli sünnet ve şia diye ikiye ayrılır. Ehli sünnet dini literatürde, dini anlama ve yaşamada Kur'an-ı Kerim'i ve Hazreti Peygamber'in sünnetini rehber edinen ve sahabenin yolunu izleyen ümmet çoğunluğuna denir. İki tanedir: Maturidilik ve Eşarilik. Yazalım. Maturidilik ve Eşarilik. İkisi de ehli sünnettir. İmam Maturidi sekiz yüz elli iki yılında Semerkant'ın Maturid kasabasında doğdu. dokuz yüz kırk dört yılında Semerkant'ta vefat etti. Türbesi bugün Özbekistan sınırları içinde bulunan Semerkant'tadır. Tefsir, kelam, fıkıh ve fıkıh usulü alanlarında derin bilgisi olan ve pek çok kişiye ilim öğreten Muhammed Maturidi'nin Kitab-ı Tevhid adlı eseri kelam ilminin önemli kaynaklarındandır. Eserin ismini şuraya yazalım. Kitab-ı Tevhid. Kitab-ı Tevhid. Eşarilik, İmam Eşari hakkında bilgi verelim. Asıl adı Ebu'l Hasan Ali bin İsmail el-Eşari olan İmam Eşari sekiz yüz yetmiş üç yılında Basra'da doğdu, dokuz yüz otuz altı yılında Bağdat'ta vefat etti. Makalatül İslamiyyin önemli eserlerindendir. Onun eserini de şuraya yazalım bir tane. Makalatul İslamiyyin. Şia'ya bakalım. Yani Şiilik Resulullah'ın vefatından sonra halifeliğe Hazreti Ali'ye ve onun neslinden gelenleri layık gören ve Hazreti Ali'nin bu göreve Allah-u Teala tarafından tayin edildiğine inanan toplulukların adına ne diyoruz? Şii diyoruz. Yani Şia diyoruz. İtikatte iki tane ekolü vardır. İmamiye ve Zeydiye. İmamiye ve Zeydiye. Günümüzde Şiilerin çoğunluğu İmamiye grubundadır. Adını Hazreti Hüseyin'in Ali Zeynel Abidin'den torunu olan Zeyd'den alan Zeydiye de Şia'nın bir koludur. onuncu sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık özet konu anlatım çalışmamızın sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.